Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlarım ne yapıyoruz? Ee, aklınızdaki kişinin seviyor mu, özlüyor mu, gelişmeleri ve sonuçlarını net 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 bir şekilde aktaracağım. Tabii ki aktarmadan önce e, tarot kartlarla bunları soracağız ve gelişmeler, sonuçlar, seviyor mu, sev, özlüyor mu? Bunlarla alakalı bir döngü olacak. Kahve falında da güncel durumu hakkında yorum yapacağım sizlere arkadaşlar. Peki sizler ne yapıyorsunuz? Abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz. Benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım var ise Instagram hesapları üzerinden bana ulaşıp beni takip edebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, niyet enerjilerimizi kahveye geçmeden önce sizlerin yapmanız gereken tek şey gözlerinizi kapataraktan derin nefesler alıyorsunuz burnunuzdan, gözlerinizi kapatıyorsunuz. Derin nefes alaraktan aklınızdan her kim varsa kalbinizde ve aklınızda ismini üç kere söylüyorsunuz ve onu gözünüzün önüne getiriyorsunuz ve beni ee, dinliyorsunuz. Hadi bakalım, bütünün hayrına olsun, izleyene ve dinleyene özel olsun. Zamanlı zamansız bu videoyu ne zaman denk gelirseniz bu açılım siz değerli gönül dostlarım olsun arkadaşlarım. Evet, hazırsanız niyet enerjilerimizi kahve fincanına yüklüyorum. Arkadaşlar, izleyene ve dinleyene özel olsun bu videomuz. Zamanlı zamansız olacak. Bu videoyu ne zaman denk gelirseniz bu açılım sizlere özel olacak canlar. Wow. Evet, hazırsak başlıyoruz. Niyet enerjilerimizi kahveye de yükledim ve sizler için açıyorum canlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Çok büyük sıkıntılar var kendi durumuyla alakalı, gidişatlarıyla alakalı. Belki bu sıkıntılar e, yapmış olduğu iş deneyimleri, iş fırsatları, bekle, beklemediği, beklemede olduğu bir döngü ya da şu an çalıştığı bir firmada beklemeye alındığını e, yahut e, kurmuş olduğu bir şirket ya, e, ya da bulunduğu bir döngüde işlerinin çok ama çok yavaşladığını burada bana söyledi kendisi.
Döngüsel olarak arkadaşlar. Ve diyorum ki her zaman lütfen uyanı alın. Bu genel bir açılımdır. Ben görmüş olduğum şekilleri tersinden, önünden, aşağısından ve solun, solundan, yukarısından, aşağısından, sağından, solumdan yorumladığım için lütfen uyanı alın kendinize. Evet arkadaşlar, bakmış olduğum ev faktörü var burada. Ya sizin almış ol, al, alacak olduğunuz bir ev ya, ya da taşınacağınız bir döngü ya da evde bir tadilat olayı e, ya da aklınızdaki kişinin e, evle alakalı çok büyük sorunlarının olduğunu, evli olduğunu yahut e, eşiniz olabilir bu insan, çok büyük sıkıntılar yaşadığınızı. Şuradan bakıyorum, e, e, şu an düşüncelerinde sizin olduğunuzu, yani şöyle isim analizi de yapmak istiyorum. Özellikle S, T, V harfleri ve C, Ü, N, T harfleri olan arkadaşlarım, ismin içerisinde olanlar, bu döngüleri yaşayan arkadaşlarım oluyor. Ya siz ya da aklınızdaki kişi. Şuradan bakıyorum canlarım. Dağılık bir döngü, belki yer değişimli, değişikliği, belki şehir değişikliği yahut mekan değişikliğine gidebilecek bir durumda olduğunu, dönemsel olarak çok büyük sıkıntılar çektiğini, çocuk vurgusu veriyor. Belki sizin çocuğunuzun olduğunu ya da onun çocuğunun olduğuna dair bir sembol oluyor var burada. Sıkıntılar o yüzden olduğunu, e, döngüsel olarak bulunduğu duruma, bulunduğu hane ya da iş yerine arkasını döndüğünü, sebebi sadece e, belki size döndü arkasını, sebeplerinin sadece evli ya da çocuklarınızın ya da onun çocuğu olduğunu vurguladı bana burada kendisi. E, mahkemelik bir döngüsü olan arkadaşlarım, ya sizsinizdir ya da aklınızdaki kişidir. Bir mahkemelik döngüsü ya da bu insan mahkemelerle uğraştığını ya da alım satım işlerinle, beyaz kağıt beklentisi. Ee, şöyle bakarsam da gerçek bir mahkemesi olduğunu görüyorum arkadaşlarım. Ya sizin ya da aklınızdaki kişinin. Güncel durumlar arkadaşlar, kahvedekiler genel içeriklerdir. Bunu bilin. Ee, şimdi şuradan bakıyorum. Gözyaşları akıttığınızı, anlam veremediğiniz bir döngüde olduğunuzu, iki ve üç vurgusu olan iki aylık ya da üç aylık ya da iki yıllık ya da üç yıllık bir beraberliğiniz olabilir. Ya da biten bir mevzularınız olabilir. iki ya da üç aylık bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ya da iletişiminiz hiçbir şekilde yoktur ve ondan hiçbir şekilde haber alamayan arkadaşlarım var ise. Ee, şöyle söylemem gerekirse ikinci ayın üçü ya da üçüncü ayın ikisinde mutlaka bir şekilde iletişime geçeceğinizi görüyorum. Şöyle bakıyorum. Ee, B, B harfi, A harfi, e, R harfi olan arkadaşlarım, bir de E, T, M harfleri olan arkadaşlarım. Ee, böyle bir M dedik, aynen E dedik.
H dedik. Evet, gördüğüm harfleri tekrar analiz ediyorum ki yanlış atlamayayım diyerekten. S, e, T dedik. Okey. M, E, T harfleri olan arkadaşlarım, bir de H dedik. E, bir yüzük olayı var arkadaşlarım. Eğer ki böyle bir döngüde geçtiyseniz ya da başınızdan böyle bir olay geçtiyse ya da bir yüzük, bir evlilik niyetindeyken bir ayrılık yaşamış olan arkadaşlarım var ise döngülerinizde çok karamsar olduğunu, aklınızdaki kişinin size gelmek istediğini, lakin bir sebeplerden dolayı e, kendi geçmiş, geçmiş hayatına ya da ailevi faktörlerden ötürü gelemediğini görüyorum canlar. E, gelemediğini görüyorum. Çünkü neden gelmek istiyor ama gelemiyor. Bir tutulması olduğunu söyledi. Temiz bir kağıt beklentiniz var ise ya da bir iş beklentiniz var ise özellikle izleyen arkadaşlarım, bu sizin döngünüz. Ee, bakın bir ev ya da bir mekana gireceksiniz. Orada beklediğiniz bir süreç var ise işinizde yükselme, mekan değişikliği, para akışınızın yükselişe geçmesiyle alakalı bir döngüde olacağınızı görüyorum. Şuradan bakıyorum. Hastalık haberi e, ve yolda alakalı bir e, gidişiniz varsa oraya bir engel konulduğunu. Buradan da bakarsam bir çocuk haberi ya da bir doğum ya da bir hastalıkla alakalı bir haber alacağınızı, iletişimde olduğunuz kişilerin birden iletişiminizin iletişim alamayacağınızı vurguladı bana burada. Arkadaşlar karmaşık bir döngü içerisinde olduğunu söyledi. Basamaklarınız var, tırmanışlarınız var, yer değişmeleriniz, bulunduğunuz insanın size karşı e, net tavırlarının değişkenliğe uğraması, e, size farklı konuşup farklı hareketlerde bulunmasından ötürü canınızın çok sıkkın olduğunu, dönemsel olarak ya siz arkanızı dönmüşsünüz, bitirmişsiniz ya da aklınızdaki kişinin ansızın gidişlerini e, ve bundan dolayı bir pişmanlık olduğunu görüyorum. Çok pardon, çok pardon. Çok pardon. Kapatmayı unutmuşuz. <laughs> Ay, acaba biri sizi arıyor mu? Hemen aramalar anlık olsun değil mi arkadaşlar? Neyse bakalım. Birden beşe kadar dileğinizi, birden beşe kadar rakam tutuyorsunuz içinizden ve dileğinizi diliyorsunuz. Ben de sizler için niyet ederekten kahveyi akıtıyorum canlarım. Niyet enerjilerinizi akıtıyorum. Şu an bir suskunluk içerisinde olduğunuzu, S I N harfleri, pardon S E N harfleri içeren arkadaşlarım var ise e, e, belki de e, bir şehir değişikliği, bölüm değişikliği yahut özellikle de mekan değişikliğine gidebilirsiniz. Gidebilir aklınızdaki kişi ya, ya, ya da öyle bir döngü içerisinde olduğunu. on üç vurgusu verdi bana burada arkadaşlar. Ocağın on üçüne çok dikkat etmeniz gerektiğini, yirmi üçüne çok dikkat etmeniz gerektiğini.
E, iletişim halinde bulunamayan arkadaşlarım bu döngülerde tekrardan iletişime geçeceklerini vurguladı. E, karamsarlık bir içeri, e, işin içerisinde olduğunuzu, lakin dönemsel olarak e, dönemsel olarak aklınızdaki kişinin e, aklınızdaki kişinin genel durumuyla alakalı, hanesiyle çok büyük sıkıntılarda olduğunu, yüzleşmeleri olduğunu, şeylerin farkındalığına varmışsınızdır ya siz eşinizin yahut e, bir beklemeye alındığını görüyorum bir konuyla alakalı. Belki işiyle alakalı bir beklentisi, belki de özel hayatıyla alakalı bir beklentisi. E, bir sebep var ortada anlam veremediğiniz. Bunun döngülerini yaşayacaksınız yakın bir vurguda ya da e, bazı şeylerin farkında farkındalığına varmışsınız. Yüzleşmek için zaman dilimi bekliyorsunuz canlarım. E, kalp kırıklıkları, üçüncü kişiler vesaire olan arkadaşlarımı da görüyorum aynı zamanda. Merak etmeyin, bu döngülerden ya da geçmişte yaşamış olduğunuz vurguları tekrar gündeme gelmesinden çok korkuyorsunuz. Bu vurgular, eğer ki korkarsınız, bakın bunları tekrardan yaşayacaksınız. Lütfen korkularınızı geride bırakın. Korkularınızı tekrardan hatırlataraktan kendinizi onu kendinize çekmeyin. Ne yaşadıysanız yaşayın. Yani geçmişte kötü ya da iyi. Yani iyiyi hatırlayabilirsiniz. Tabii ki de kötüyü hatırlamayın yani. Değil mi canlar? Neyse bakalım. E, etrafında, onun aklınızdaki kişinin etrafında arkadaş, ortak arkadaş çevreniz yahut bulunduğunuz bir vurguda sizinle bir iletişime geçmek isteyen biri olabilir. Ya, ama siz bu insana gerçek anlamda çok sinir oluyorsunuzdur. Niçin? Çünkü e, farklı bir boyutta iletişime geçecektir. E, sizden hoşlanan yahut aklınızdaki kişiden hoşlanan başka bir faktörün saplantısının olduğunu görüyorum. Bu da sizi gerçekten çok gerdiğini ve sinirle, sinir olduğunuzu vurguluyorsunuz bana burada. T U R A harfleri verdi. E, zaman verdi. Özellikle bakın arkadaşlar, bugünkü bir zaman dilimi veriyorum size. Dikkat edin. Eğer ki bazı arkadaşlarımı bugün bugün bir arama görüyorum. Dilek enerjilerinizle alakalı iletişime geçmek istediğiniz bir niyetiniz varsa, birleşmek istemişsinizdir. Belki bunun için ritüeller, olumlamalar yapmışsanız canlarım. Ee, gece saat tam on ikiye çok dikkat etmenizi e, söylüyorum. on ikide bir arama, bir mesaj gelebilir size. Ondan, aklınızdaki kişiden. Aklına öyle bir düşeceksiniz ki öyle böyle değil. Ee, şimdi şuradan bakayım ya da e, ufak bir story'nize bakar. Onunla ilgili bir şey göreceksiniz. Ya da engeliniz varsa kaldıracak. Hani böyle bir döngüye gireceksiniz.
Neyse, ay enerjiler tavan diyelim, öyle olsun. Arkadaşlarım, anne faktörü verdi. Ya sizin annenizden ya da onun ailesi tarafından yapılan bir sıkıntılar var canlar burada. Ee, enerji var. Belki anne faktörleri, aile faktörleri sebebiyet verdi sizin bitişlerinize. Ya da mezhep ayrılıklarınız vardı. Çünkü her yönden bakmam gerekiyor. Ee, çok kızgınlık yaşamışsınız. Keçi gibi inatçı olan bir karakter olduğunu görüyorum aklınızdaki kişinin. Evet, bir adım atacak size ama her konuda başarısızlık oluyor. Çünkü enerjisi var arkadaşlarım üstünde. Evet, bir ay içerisinde demeyelim. Ee, üçlü vurgulara, on üç vurgulara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani en azından bir ay bir süreniz var burada. Bir aylık bir vurguda bir adım atacak size. Ee, özellikle çok kızgın olduğunuz bir döngünün üzerine çok ağır basmışsınız. Her konuda başarısızlık var aklınızdaki kişinin hayatında. Anlam veremediği bir başarısızlık bunlar. Bozgun oluyor. Yani ne yaparsa yapsın etrafındaki her şey böyle e, çok güzel olması gerekirken her şey tersine gidiyor. Neden böyle oluyor diyor. Kendisi de anlam veremiyor. Ama artık her şeyin farkında farkında olacak. Sizin beklediğinizin onun bilincinde. E, kazançlı bir döngüye girecek aklınızdaki kişi. Şu an birazcık bir para sıkıntısı çekiyor demek ki. Bir yer değişikliği, mekan değişikliği dedik ya, bununla ilgili belki güzel daha bir, güzel bir teklif almıştır. Bir mevkisinde değişikliğe gidecektir. Yahut çalıştığı yerden başka bir işe geçiş yapacaktır. Evet, size karşı ilgisinin olduğunu düşünüyorum. İkinizin de birbirinize karşı duygularınızın yoğun olduğunu, tutkulu bir şekilde beraberlik yaşadığınızı, lakin bir sebepten dolayı kızgınlıkla ani bir şekilde giden bir aklınızdaki kişi ve ne olursa olsun, bu süreçler ne olursa olsun arkadaşlarım, e, sizi hiçbir zaman aklından çıkartmamış, kızsa da şey yapsa da, gerginlikler olsa da hiçbir zaman, zaman aklınızdan çıkmadığını söyledi. Ee, şöyle de bakarsam canlar, üçlü bir vurguda haber alacağınızı, refah bir döngüye gireceğinizi ve bol bol ritüellerinizin, olumlamalarınızın kabul olacağını, adalet istiyorsunuz ve tamamlama döngünüze, döngüsüne geçeceğiniz bir döngü olduğunu görüyorum. Ve e, yeni döngüde ne olacak peki? Kuvvetli bir döngüye adım atacaksınız ve bu sizin için çok güzel olacak. Her şey sizin hayrınıza olacak canlar. Hadi bakalım. Tarot kartlarımızda sorular soralım. Aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyin arkadaşlar. Kahvenin devamı olaraktan sorular soralım. Ee, dört kartlık bir açılım yapıyorum şu an. Beni seviyor musun diyorum. Aklınızdaki kişiye beni seviyor musun diye sordum. Yani sizler için e, seviyor musun dedim. Arkadaşlar dört kartlık açılım yapıyorum. Sorularımı sonra açıklıyorum size. Hadi melek kartlardan da bir uyarı mesajı alalım. Sonra da şöyle yapalım. İki uyarı mesajı alalım. Ve şu karttan da yine aynı şekilde e, Şöyle yapalım. Okey. Beni seviyor musun dedi. Seviyor musun dedi. Evet, seni çok seviyorum. Hatta sana aşığım vurgusu verdi canlar burada. Öncelikle e, burada verdiği aile faktörü arkadaşlar, ya da kendisinin bir ailesinin olduğunu ya da ailesinden ötürü bir soğukluk yaşadığınızı ama bunun için çok mücadele ettiğini verdi. E, tekrardan bir adım atmak istediğini düşün. Yani atmak istiyorum, sana tekrar adımımı atmak istiyorum. Bunun için mücadele veriyorum. Sana aşık bir insanım. Ailevi faktörler ya da başka hayatlar, düşün, e, işin içerisinden çıkamamın bir döngüsü var. Ama ne olursa olsun ansızın giden aklınızdaki kişi öyle bir gelecek ki size daha netlik kazanmak amaçlı geleceğini söyledi arkadaşlar. Ve siz sadece sessiz oluyorsunuz şu anki vurguda. Ve gerçekten onu öyle çok istiyorsunuz ki onunla çocukluğunuzu yaşamak istiyorsunuz. Resmen çocuk gibi beraber olmak yahut çocuk gibi birlikte bir şeyler kutlamak gibi böyle bir döngü içerisindesinizdir. Ee, çocuk gibi yaşamak istiyorsunuz ona aşkı, sevgiyi, coşkuyu, öyle söyleyeyim. Ve bunu başaracaksınız arkadaşlar. Bakın, düşünceler ve niyetler bir olduğunu, aynı zamanda da bir adım atmak için önündeki ne engel varsa o engelleri tek tek kaldıracağını, dönemsel olarak da para sıkıntısını çektiğini zaten söylemiştik. Ama uğraşları sizinle alakalı olacak ve o adımı size atacak arkadaşlar. Evet, aile faktörleri, e, aile faktörleri var bu beraberlikte ama size aşık olduğunu, sizi çok sevdiğini, belki de e, yasaklı bir şeyler var aranızda, ne olursa olsun size karşı duygularının yoğun olduğunu burada bana aktardı. Evet, peki e, ikinci sorum, özlüyor musun diyelim. Özlüyor musun? Ee, özlüyor musun? Üçüncü sorum, gelişmeler ve sonuçlar, gelişmeler ne olacak ve sonuç olarak ne olacak diye adlandırdığımızda bakalım bize ne verecek. Arkadaşlar, özlüyor musun dediğimde de direkt verdiği tabii ki de özlüyorum. Ve özle, özlemim öyle yoğun ki o kadar yıkım, yıkıntı içerisindeyim ki sen benim hayatımda yokken. Bazı şeylere en baştan başlamak istiyorum. Güvensizlik, yalan dolan vardı beraberliğimizde. Evet, ben bunları sana yaşattım ama çok üzülüyorum. Evet, seni çok özlüyorum ve seninle her anımı saniye saniyesine hatırlıyorum diyen bir aklınızdaki kişi. İkilemde kalan bir karakter olduğunu, gelişmeleri söylüyorum arkadaşlar. Ee, mesela ne gibi gelişmeler oluyor hayatımda bana karşı, size karşı dediğimde. Sana gelip gelmemek konusunda adım ata, adım atmak ya da atmama konusunda, iletişime geçmek geçmemek konusunda ikilemde kaldığını, söyledi. Aranızdaki yol mesafelerini sorun yapıyor. Hani kafasındaki bazı şeyleri öyle çok ikilemde bırakıyor ki onu. Ama ne olursa olsun ben bu düşüncelerim ikilemde kaldığım her konu ne varsa, para konusu, yol mesafeleri, gelip gelmeme konuları, artık ne konunuz varsa gelişmelerle alakalı arkadaşlar, geliş gelmeyle alakalı mücadele ettiğini söyledi. Ben senin için mücadeleci bir tavrımdan asla vazgeçmeyeceğim. Başıma ne gelirse gelsin. Bunun için gerekirse herkesi karşıma alacağım ve mücadele edeceğim dedi. Evet, dönemsel olarak kafam çok karışıktı, gelgitlerim vardı, seni kaybetmemek için yalanlar söyledim. Ya da güvensizlik oldu aramızda ama hep kafa karışıklığı ve aile faktörleri üzerinden oldu. Zaten ben senden gitmek istemedim. Bazı sebepler buna sebebiyet verdi dedi arkadaşlar. Ve ben her şeye rağmen dediğim gibi herkese gerekirse karşıma alacağım ve seninle bir yola gireceğim. Sana geleceğim diyen bir aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, sonuç. Sonuç yine dedi ki bana ikilemde kalıyorum. Ne ikilemi? Gecemdesin, her zaman rüyalarımda, aklımda çıkmıyorsun ki. Ve ben her şeyi toparlayacağım. Geçmişteki sıkıntılarımız dair ne varsa hepsini tek tek omuzlayacağım. Kavgalarımız, gürültülerimiz, seni istemeyenler, benim hayatımda olan engeller, her ne varsa. Bunun için kendimi gö- göstereceğim sana, merak etme. Zaten e, bu kafa karışıklığı, seni kaybetmeme döngüsü ve güvensizlikten ötürü bunlar başımıza geldiği için e, yeni döngüde her şey harika olacak. Bunu bil olur mu diyen bir aklınızdaki kişi de gel, dedi bana. Yani ne olacak arkadaşlarım? Yeni döngüde yola çıkmış geliyor aklınızdaki kişi. Sonuç olarak veriyorum, net olarak. Yeni döngüde arkadaşlar. Yeni döngü nedir? Ocak aylarının altı, on altı, yirmi altısına çok dikkat edin. Kesinlikle seninle iletişime geçeceğim. Kesinlikle görüşme yapacağım seninle. Engellerimiz ne olursa olsun. Ee, evet, güvensizliklerimiz var, yalanlar var, dolanlar var. Yıkılan bir şeyler olması gerekiyor. Tamamen yıkıldık ya da bazı arkadaşlarım için niyet enerjilerimi söylüyorum. Yıkılması gereken bazı olayları var. Belki bu insan evli olabilir, ayrılık yaşayacaktır, bitme noktasında olacaktır yeni döngüde. Bunun için en baştan başlamak için size net bir şekilde gelmek istediği bir vurgusunu bana aktardı burada. Çünkü diyor ki ben sana artık mücadelemi göstermek için geleceğim. Bu kafa karışıklığı, yalan, dolan, güvensizliklerden ötürü zaten diyor ki biz bu konumdayız.
İkilemde kaldığım süreçler bunlardı. Para sıkıntısı, aile faktörleri, güvensizlik, yalan, dolan. İşte bunlardan dolayı bir de üzerinde dediğim gibi bir enerji skalası olduğu için arkadaşlarım aklınızdaki kişinin aklı karışık, aklı gidik durumda olduğu için adım atamadığını aktardı. Ama ne olursa olsun süreç nereye giderse gitsin ikinizin ya da dediğim gibi tabii ki üçlü ilişkiler de var bu, bu videoyu izleyen arkadaşlarımda. Ee, ya da evlisinizdir, eşinizin durumu ve gidişatları başka bir insanla gitmiştir. Ama yine de size gelecektir. Ya da siz izliyorsunuz, kim izliyorsa artık niyet enerjilerini alsınlar. Evlidir, yıkılması gereken bazı olaylar var. Bu döngüyü bekliyor, ikilemde kalıyor. Net bir şekilde güvensizlik, yalan dolanlar olmasını istemediği için kafasının karışık olması, sizi kaybetmek istememesi ve yeni döngüde geleceğini vurguladı canlarım. Haydi bakalım melek kartların son uyarısı bize nelermiş? Arkadaşlar öncelikle rüyalarınıza bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü rüyalarınızda bazı konularda uyarıldığınızı ve dualarınızı bol bol meditasyonlarınız, ritüelleriniz ne varsa devam edin. Ve yüreğinizden ne geçiyorsa oldu kabul edin. Her şey çok güzel olacak. İş, bolluk, bereket her konu, her alanınızda engelleriniz ve yıkımlarınız neyse tekrardan toparlama aşamasına gireceğiniz bir döngü olacak canlarım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Hoşça kalın.